Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün takipçimiz Nursel Durmaz adına kart kazıyacağız. Kendisi bir önceki videoda 15 numarayı fark edip para çıktığını bana yazan ilk kişi olan takipçimiz Nursel Durmaz adına bugün şu anda kartımızı kazıyorum arkadaşlar. 40.000, 40.000, 1000, 4 milyon, 5000, 4 milyon, 500, 1000 ve 150. Bonuslara bakıyorum. Taç, kolye ve atnalı. Arkadaşlar bu kartımız boş çıktı. Evet, Nursel Durmaz adlı takipçimizin adına o kartı kazıdık arkadaşlar. Sıradaki kartla devam ediyorum. 40.000, 100, 5000, 4 milyon, 500, 5000, 10.000, 40.000 ve 100. Bonuslarda taç, kolye ve yüzük. Bu kartımız boş çıktı arkadaşlar. 1000, 10.000, 4 milyon, 500, 250, 20.000, 20.000, bir 20.000 daha gelse 10.000 de olur ve 40.000. Bonuslara bakıyorum. Yüzük, kolye ve elmas. Sıradaki kartımız 40.000, 2500, 40.000, 1000, 500, 5000, 500, 10.000 ve 150. Bonuslarda taç, yüzük ve elmas.
5000, 5000, 10.000, 500, 50, 1.50 daha. Bu kartımızda 50 TL'yi bulduk. Bonuslarda evet arkadaşlar, bonusta da bir paramız var. 50 TL'de buradan 100 TL para yaptık. Evet, burada da bir bonusumuz var. 150 TL bu kartımızda para yaptık arkadaşlar. Sıradaki kartla devam ediyorum. 2500, 250, 150, bir 2500 daha, 1000, 20.000, bir 150 daha, bir 20.000 daha ve 500. Bonuslarda taç, kolye ve atnalı. Evet arkadaşlar, bugün 150 TL para yaptık. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için beğeni atmayı unutmayın. Sevgiler, saygılar.